Merhaba arkadaşlar. Bugün tarih dersimizde ünitemiz diplomasi ve değişim, yani gerileme devri. Aslında buna bir başka deyişle 18. yüzyılda Osmanlı demek lazım. Çünkü şöyle düşünmek lazım. 17. yüzyılda Osmanlı diye başlıyorsa soru kesinlikle duraklama devri özellikleri aklımıza gelmeli. 18. yüzyılda diyorsa gerileme devri özellikleri aklımıza gelmeli. Ve biraz önce sıraladığım devrin padişahlarını şu şekilde dizmiş olduk. Şimdi ünitenin genel yapısı şu şekildedir. İki bölümde incelemek lazım üniteyi. Neden böyle diyorum? Çünkü ayrı ayrı konular şekline çevirmek lazım. Mesela ilk kısmı devrin siyasi gelişmeleri, savaşları, antlaşmaları, bunları içinde barındırır. Diğer kısmı ise devrin ıslahatlar kısmıdır ki çok önemli bir yerdir burası. Şimdi önce devrin genel özellikleriyle bir başlayalım. Arkadaşlar, ilk olarak burada çok önemli bir şey var. Osmanlı Devleti duraklama devrinin sonunda Karlofça Antlaşması'yla ilk kez büyük çaplı toprak kaybı yaşamıştı. Şimdi burada Osmanlı Devleti'nin bu yüzyılda, yani 18. yüzyılın başındaki resmi politikası şu olacaktır. Hemen yazıyorum bunu. Osmanlı'nın 18. yüzyıl başlarındaki ana politikası Karlofça Antlaşması ile kaybedilen yerleri geri alma politikasıdır. Geri alma politikasıdır. Fakat arkadaşlar bu şekilde yüzyıla başlıyor. Hatta bunun için heveslendiren bir olay da oluyor. Prut Savaşı'ndaki başarı bunu Osmanlı'yı heveslendiriyor. Karlofça ile kaybettiğim yerleri de alırım diye düşünüyor. Fakat 1718 Pasarofça'dan sonra bu politika değişecek. Çünkü artık askeri açıdan da Avrupa'ya gücünün yetmediğini, Avusturya'ya gücünün yetmediğini gören Osmanlı bu politikayı şu tarihten itibaren değiştirecek. Onu da yazıyorum hemen. Şöyle diyeceğiz burada. 1718 Pasarofça Antlaşması'ndan sonra Osmanlı politikası eldeki toprakları, bunu tırnak içinde yazayım hatta, eldeki toprakları koruma politikasına dönüşmüştür. Politikasına dönüşmüştür. Evet arkadaşlar. Burada devrin genel özelliklerinde buna çok dikkat etmeliyiz biz. Dolayısıyla sorularda net olarak kullanılan bir kısımdır bu. Ayrıca devrin genel özelliklerine baktığımızda arkadaşlar bu yüzyılda Osmanlı Devleti Avrupa'ya gücünün yetmediğini, artık askeri açıdan da geri kaldığını görüyor ve bu yüzyılda Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ediyor, özellikle biraz önce bahsettiğim Pasarofça Antlaşması ve Lale Devri'nden itibaren. Dolayısıyla bunu da devrin genel özelliklerini yazmak lazım. O yüzden hemen şöyle belirtiyorum. <coughs> Osmanlı Devleti bu yüzyılda, yani 18. yüzyılda Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etmiştir. Kabul etmiştir diyoruz. Şimdi arkadaşlar, o halde bir önceki yüzyılda, yani duraklama devrinde yapılan ıslahatlarda bizim mottomuz neydi? Biz kesinlikle Batı tarzı ıslahat beklemiyorduk duraklama devrinde. Ama 18. yüzyılda, yani gerileme devrinden itibaren Osmanlı Devleti'nin ıslahatlarında artık ne tarzı bekleyebiliriz? Avrupa tarzı, yani Batı tarzı bekleyebiliriz. Çünkü Avrupa'nın üstünlüğünü her açıdan görmüş ve kabul etmiştir Osmanlı Devleti. O yüzden bunu biraz daha önemseyerek yazıyorum. Şöyle 3 yıldız atıyorum ve diyorum ki bu yüzyılın ıslahatları Batı tarzında yapılmıştır. Önem göstermeniz gereken kısım devrin genel özelliklerinde bu 4 maddedir arkadaşlar. Şimdi dersin başında söylediğim gibi üniteyi ne yapıyorduk? İkiye ayırıyorduk. Önce devrin siyasi gelişmelerini, yani dış politikasını işleyeceğiz. Daha sonra da ıslahatlar kısmını işleyeceğiz. Şimdi biz devrin siyasi gelişmelerine geçelim ve bunun konularına yavaş yavaş geçmeye başlayalım. Biraz önce dediğim gibi ünitenin ilk etabına, ilk konusuna geçelim. Devrin siyasi gelişmelerini bu başlıkta, bu torbada toplayacağız. Ve buradaki ilk gelişme, ilk önemli gelişme Prut Savaşı'dır ki bundan bahsetmek gerekiyor. Birincisi kimler arasında olduğunu hemen belirtelim. Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusyası arasında. 3. Ahmet devrinde Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa Osmanlı ordusunu komuta edecek. Biraz sıkıntılar yaşayacaklar ama. Şimdi arkadaşlar bu savaşın nedenleri şunlar. Birincisi Osmanlı Devleti'nin 1700 İstanbul Antlaşması ile kaybettiği Azak Kalesi'ni geri almak istemesidir. Geri almak istemesi. Bu birinci neden. Bir diğer neden de arkadaşlar aslında Kuzey Savaşı da denilen <clears throat> İsveç, yani Rusya'nın İskandinav politikası vardı. Poltava Savaşı'nda İsveç'i mağlup etmişti. Fakat Rusya, Çarlık Rusyası'nın elinden kaçan İsveç Kralı Demirbaş Şarl Osmanlı topraklarına sığınmıştı. Ve peşinden de Çarlık orduları da Osmanlı topraklarını taciz etti. Aslında bunu da biraz bahane ederek. Ve bunun üzerine bu savaş gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu iki neden daha çok ön plana çıkıyordur. Tabii biz konularımızı arkadaşlar biraz aslında ne diyelim daha bastırılmış bir şekilde işliyoruz. En önemli iki kısmını veriyorum. Hemen onu belirtelim. İsveç Kralı Demirbaş Şarl'ın Osmanlı'ya sığınması. Osmanlı'ya sığınması. Arkadaşlar Rusya Demirbaş Şarl'ı da kendilerine teslim edilmesini istiyor. Tabii ki Osmanlı Devleti buna karşı çıkıyor. Hem de topraklarımı taciz ettin diyor. Ve bu şekilde Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa tarafından Prut Savaşı'nda Osmanlı orduları yönetilecek. Şimdi evet, Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa'nın yönettiği Osmanlı orduları Rus ordusunu, Çarlık ordusunu Prut Nehri kenarında sıkıştırıyor. Aslında büyük de bir fırsat kaçırılacak burada. Ama aslında savaşta Osmanlı Devleti başarılı oluyor. Şöyle diyelim burada. Sadrazam Baltacı, arkadaşlar Baltacı Mehmet Paşa eski Halep Beylerbeyi'ydi. Biraz tabii ki Seyfiye içindeydi fakat daha çok siyaset kısmındaydı Seyfiye'nin. Aslında çok askeri kökenden gelmiyordu. Dolayısıyla bu fırsatı kaçırmasında bu etkilidir açıkçası. Şimdi Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa'nın komuta ettiği Osmanlı ordusu başarılı olmuş ve Çarlık ordusu Prut Nehri'nde sıkıştırılmıştır. Arkadaşlar burada aslında tarihte çeşitli görüşlerin olduğu kısım devreye giriyor. Aslında eskiden daha işin magazinel boyutu anlatılıyordu. Şimdi o bilgilerin geçerli olmadığı daha çok görülüyor. Özellikle arkadaşlar burada bir fırsat kaçırılıyor. Evet, Osmanlı Devleti Rusya'ya karşı başarılı olmuş. Prut Nehri'nde Rus ordusunu sıkıştırmış. Fakat arkadaşlar burada büyük bir fırsat kaçırılmıştır. Çünkü buradaki görüşmelerle Baltacı Mehmet Paşa Rus Çarı Petro ile görüşmeler yapmıştır ama yakınındaki devlet adamları aracılığıyla. Burada birkaç görüş vardır açıkçası. Buradaki ana görüş arkadaşlar, Baltacı Mehmet Paşa Yeniçeri'nin disiplinine güvenmiyor. O yüzden savaşı devam ettirme, Rus ordusunu imha etme fırsatını kaçırdığı bilinir. Bir diğer şey de etkide şu olduğu bilinir. Yanındaki devlet adamlarının özellikle Çar Petro'dan rüşvet aldıkları, çünkü arkadaşlar bu olaydan sonra İstanbul'a dönüldükten sonra bu iki devlet adamı idam edilecek bu nedenle. Dolayısıyla bu da bilinir. Ama biz bir tanesini yazalım. Şöyle diyelim. Baltacı Mehmet Paşa Yeniçerilere güvenmediği için sıkıştırmayı devam ettirmemiş, yani Rus ordusunu sürdürmemiş ve Rus ordusunun imha edilmesi fırsatı kaçırılmıştır arkadaşlar. <clears throat> Çünkü bu niye önemsenir? Çünkü Osmanlı Devleti özellikle bundan sonra Rusya ile ilişkilerinde çok sıkıntı yaşayacak. Hem gerileme devrinin sonlarında hem dağılma devrinde Osmanlı'nın canını en çok yakan devlet Rusya olarak karşımıza çıkıyor. Burada Rus ordusu imha edilseydi bunun tabii ki insan kaynaklarının toplanması vesairesi Rusya'yı bayağı geri atacaktı. Yani birkaç level geriye atacaktı. Bu fırsat kaçırılmıştır ama savaş kazanılmıştır. Ve bunun sonucunda arkadaşlar Prut Antlaşması'yla, bunu hemen bir not olarak verelim. Şöyle diyelim, Prut Savaşı'nın sonucunda Azak Kalesi Osmanlılara teslim edilecek. Prut Antlaşması'nda önemli bir özellik olarak karşımıza çıkar. Arkadaşlar, burada sınavlarda da çıkarılabilecek bir konu da şudur. O yüzden bunu 3 yıldızla belirtiyorum. Osmanlı Devleti'nin Prut Savaşı'ndaki başarısı ve Azak Kalesi'ni tekrar geri alması, Osmanlı Devleti'ni Karlofça Antlaşması'yla kaybettiği yerleri de geri alma politikası açısından cesaretlendirmiş ve heveslendirmiştir. Dolayısıyla bunu da belirterek Prut Antlaşması'nı Prut Savaşı'nı konusunu noktalayalım. Şöyle de diyelim. Osmanlı Devleti Prut başarısı ile Karlofça Antlaşması ile kaybettiği yerleri geri alma konusunda heveslenmiştir. Çünkü ard arda 1699 Karlofça ile kaybedilen yerler vardı. Bir de Rusya'ya 1700 İstanbul Antlaşması ile kaybedilen yerler vardı. İstanbul Antlaşması ile kaybedilen yer geri alındı. O yüzden bu konuda da Osmanlı Devleti ben Karlofça'da da kaybettiğim yerleri geri alabilirim diye düşünmeye başladı ve bu konuda arkadaşlar 18. yüzyıl siyasi gelişmelerinde bir önemli olay da 1715-1718 Osmanlı-Venedik-Avusturya savaşlarıdır. Burada da arkadaşlar ana nedeni yazıyorum. Bir yıldız attım. Osmanlı Devleti'nin 1699 Karlofça Antlaşması ile kaybettiği yerleri geri almak istemesidir. Arkadaşlar bunda şu da etkilidir. Şunu hemen hatırlatayım. Karlofça Antlaşması ile birçok yeri farklı farklı ülkelere kaybetmişti Osmanlı. Örneğin Orta Avrupa'dan komple süpürülmüştü. Karlofça Antlaşması'nda özellikle Mora Yarımadası ve Dalmaçya kıyılarını Venedik'e kaybetmişti. Bu dönemde de özellikle Mora Yarımadası ahalisi aslında Osmanlılardan yardım istemiştir Venediklere karşı ve Osmanlı da zaten Karlofça'yla kaybettiği yerleri geri almak istiyordu ve burada bu şekilde hareket etmesi bu savaşların nedeni olacak. Dolayısıyla hemen bir madde yapıyorum. Osmanlı Devleti 1715 savaşlarında başarılı olup Mora Yarımadası'nı geri almıştır. Peki arkadaşlar, Karlofça Antlaşması'nın garantör devleti hangi ülkeydi? Tabii ki Avusturya'ydı ve Osmanlı Devleti aslında Mora Yarımadası'nı geri alarak neyi ihlal etmiş oldu? Karlofça Antlaşması'nı ihlal etmiş oldu. Dolayısıyla Avusturya Osmanlı'nın yani Karlofça Antlaşması'nın garantör devleti olarak Osmanlı'ya savaş ilan ediyor. Aslında 1716'dan itibaren 1718'e kadar Petervaradin Savaşları'nda Osmanlı Devleti'ni mağlup edecek ve sonucunda Pasarofça Antlaşması'na giden süreç gelecek. Dolayısıyla bunu da şu maddeyle belirtelim. Karlofça Antlaşması'nın Garantör devleti olan Avusturya Osmanlı'ya savaş açmış ve Osmanlı Devleti'ni mağlup etmiştir. Evet arkadaşlar, 1715 savaşlarında başarılı olmuştu fakat Avusturya Osmanlı'ya karşı harekete geçti ve 1718 savaşlarında aslında 16'dan itibaren Osmanlı'yı mağlup etti. Ve bu gelişmenin sonucunda çok önemli bir antlaşma imzalandı. Arkadaşlar o da 1718 Pasarofça Antlaşması'dır. Şimdi bunu inceleyelim.